Kendi kullandığım Wine ayarlarını nasıl yaptığımı kısaca göstereyim. Ben bunu sanal makineye kurdum. Sanal makine üzerinde işte öğretmenlerin dosyalarını vesaire test ediyorum. Aynı zamanda buradan bir tane test dosyası açarız, bakarız. Öncelikle etap admin içerisine girdikten sonra e, masaüstü diye tanımladığımız yerde burada üç birimi aç diyoruz. Buradan Wine C F G yazıp Wine config yani. Şimdi burada Windows sürümü var ya, ben bunu Windows on olarak değiştirdim. Şu anda yani genel olarak Z-Kitaplarda donma sorunu, işte ekranı kaplama sorunu gibi gibi şeyler hakkında sorunlarım çözüldü genellikle. Bir de şurada grafik bölümü var ya. Bu grafik bölümünde sanal masaüstünü kullan demezsek eğer tam ekran açıyor. Şimdi sanal masaüstünü kullan dediğimizde bir de şu, e, sekiz yüz yazan yer var ya, genişliğe, yükseklik. Bu yüksekliği yüz piksel daha düşük yap-, yapmamız gerekiyor. Diğer türlü olunca aşağıya doğru kayıyor, sıkıntı olabiliyor. E, ben gruptaki mesajları okuduğumda ve Pardus forumdaki işte o etap forum var. Oradaki mesajlara baktığımda bu şekilde bir çözüm sunmuşlardı. Ben de bu şekilde kullanıyorum. Şu an bir problem yaşamıyorum açıkçası. Ben şimdi şuna bir uygulama diyeyim. Uygula diyeyim. Tamam diyeyim. Ayarları yaptıktan sonra otomatik olarak kapanacak zaten. Şunu kapatalım. Mesela şurada bir tane vardı. Açtık, örnek veriyorum. Bu şekilde bakın tam olarak aşağıdan da kesilmiş durumda, sığmış durumda. Yani bir problem yaşamıyorum. Böyle bir deneyebilirsiniz isterseniz. Aynı zamanda Z-Kitapları açmadan önce Z-Kitabın içerisinde yer alan sanal klavyenin aktif o-, olmasını engellemek için de, e, buradaki klavye bölümünü kırmızı yapmak, yani otomatik olarak klavyenin açılmasını engellemekte fayda var. Bu şekilde kullanıyorum.